Merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hasır çantamın üzerine çiçek motifi işlemeyi yapacağız. Bu birinci partta yapmıştım hasır çantam. Kendi kanalımda mevcut. Şimdi üzerine bu şekilde çiçekleri nasıl yaptık? Bunun videosunu çekiyoruz. Bunu aynı zamanda çıt çıt tokaları kenarını işledikten sonra üzerine monte olarak da yapabilirsiniz. Çok güzel durur. Taçlara kullanabilirsiniz. Ördüğünüz yeleklerin üzerine yapabilirsiniz. Çok amaçlı bu çiçek motiflerini kullanabilirsiniz kızlar. Şöyle küçük yapraklar da ördüm ben. Şimdi sizlerle bunu yapacağız. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim kızlar. Şimdi başlayalım. Kağıt ipim zaten normal hasır ip kullanmıştım. Bunlarda da Alize Cotton Gold markası kullanıyorum ben. Cotton Gold ip ile ördüm. Şimdi sarı, pembe ve beyaz örmüştüm. Şimdikini lila öreceğim. Hemen başlayalım. Orta kısmını şöyle açık sarı ördüm. Kodları yok elimde şu anda. İplerimi alalı çok olmuştu. Toplu almıştım. Tığım 2,20 tığ kullandım. Dilerseniz hemen başlayalım. Şöyle kenara alayım bunları. Orta için sihirli halkamızı yapıyoruz. Şöyle bir sihirli halkamı şöyle yapıyorum ben. Sihirli halkanın içerisine 6 adet sık iğnemizi yapalım. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet sık iğnemi yaptım. İpimi sıklaştırdım. Bu 6 adet sık iğneden sonra şimdi çiçeğimi yapıyorum kızlar. Tabanından başladım. Üst sıraya geçtim. Her bir sık iğnenin başına 2 tane sık iğne yapıyorum. Yani arttırma yapıyorum. 6 olan sayımı 12'ye çıkartacağım. Alttaki sık iğnelerin hemen üzerine. Bu mesela alttaki bir sık iğne üzerine şöyle 2 tane yaptım. 1, 2. Aynı noktaya bir sık iğne, ikinci sık iğne. Yani başına almadan yapıyorum. Buna sık iğne deniyor. Başına alırsam ikili trabzan yapmış olurum. 12 adet 3, 6, 9, 10, 12 adet sık iğnem oldu. Şimdi ilk sefer için şöyle İpimi buraya kızlar bir kaydırdım ve sabitledim. 3 zincir çekiyorum. Başını alıyorum. Hemen yanındaki sık iğneye geldim. Bir ikili trabzan. Hemen başını aldım. Aynı noktaya bir ikili trabzan daha. Yanındakine geldim kızlar. Yanındaki sık iğneye geldim şimdi. Oraya bir ikili trabzan yaptım. Şimdi 2 zincir çektim. 3 zinciri sadece en başta çekmiştim. Diğerlerine hep 2 zincir çekeceğim. Şimdi bu en son yaptığım ikili trabzanın içerisine geldim. Ve ipimi kızlar böyle kaydırdım. Kaydırma yaptım. 1, 2 zincir çektim. 2 zincir çektiğim yere değil. Hemen onun yanına geldim ve bir ikili trabzan yaptım. Buraya bir ikili trabzan daha yapıyorum kızlar. Çiçeğimi yapıyorum şu anda. Başını aldım. Hemen yanındaki sık iğneye geldim. Bir ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Yine aynı noktaya kaydırma yaptım. 2 tane çiçeğim oldu. Yani kızlar her seferinde çiçekler 12 tane taban olduğu için ikişer taneye dolduruyorum çiçeğin motifini. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Başını aldım. Hemen 2 zincir çektiğim yerin yanına geldim. Başını aldım. 2 adet ikili trabzan yaptım. Yanındaki sık iğneye geldim. Bir tane sık iğne yaptım. 2 zincir kaydırdım. Üçüncü çiçeğimi de böylece yapmış oldum. 2 zincir çektim. 2 zincir çektiğim yere 2 tane ikili trabzan. Yanına geldim. Bir tane ikili trabzan. 2 zincir, yine aynı noktaya kaydırma yaptım. Bu şekilde yaparak çiçeğimi tamamlıyorum. Çiçeğin yapımı çok gösterişli. Ben çok beğendim açıkçası çiçeği. Bu hasır üzerinde de çok güzel görünüyor. Sonuncu çiçeğe geldim. Sonuncu çiçeğime geldim. Tekrar yine 2 tane ikili trabzan. Yandakine geldim. Bir ikili trabzan. 2 zincir çektim. Ve artık çiçeğimi tamamlamış oldum kızlar. Hemen arkaya getirdim şöyle ipimi. Zincir çektim, sabitledim. Ve ipimi kesiyorum. Hızlı gibi anlattıysam yavaşlatılmış bir şekilde de izleyebilirsiniz. Hani birlikte örelim istedim. Umarım açıklayıcı olmuştur. Şöyle alttan ben ipimi bağlıyorum. Açılmaması için.
Şu iki ipi de birbirine bağlayabilirsiniz isterseniz. Sonra keselim. Şimdi orta tomurcuğunu yapacağız. Orta tomurcuğunu da dediğim gibi yine Alize Cotton Gold ip kullandım. Şöyle bunlar etamin tığları kullanılan, amigurumi, etaminlerde kullanılan topak uçlu iğneler kullanabilirsiniz rahatlıkla. Bunlarla çalışmak kolay oluyor. Ben bu tomurcuk yapmayı çok zor olduğunu düşünen biriydim ama o kadar zor değilmiş. Şöyle kızlar, ortadan başlıyoruz yanlara doğru. Yani şuralara çok yayılmamaya çalışın. Orta çizgideyiz. Alttan ipinizi düğüm yapmanıza gerek yok. Şöyle elinizle tutsanız yeterli. Şöyle 1, 2 aldım ve geçirdim. Şöyle 1, 2 alıyorsunuz ipinizi. Aynı noktaya değil, hemen yanında bir noktaya batıyoruz. Tomurcuklarımızı yapıyoruz. Orta kısımdan başladım ben yapmaya. Ortadan kenarlara giderek devam edebilirsiniz. İki kere. İki kere dolayacaksınız ve battığınız yerin hemen yakınında bir yere tekrar batacağız.
Orta kısım dolgumuzu yaptık çiçeğimizin. Şöyle morluyu da arkasında kestim. İçerisine kapattım kızlar. Şöyle zaten bunu yapıştıracağımız için hiçbir şekilde çıkmada olmaz arkasından. Çiçeklerimiz tamam. Sırada yaprağımız var. <laughs> Çok affedersiniz. Yeşil ipimle yaprağımı yapıyorum. Şöyle. Bu renk bir yeşil tercih ettim. Elimde bu vardı. İstediğiniz tonda yeşiliniz olabilir. Açık ya da daha koyu da olabilir. Başlangıç zincirimizi çekiyoruz. Şöyle ipimizi sabitledik. 1, 2, 3, 4. Kızlar 6-7 tane de yapabilirsiniz. Şöyle uzun istiyorsanız 7-8 de yapabilirsiniz. Daha kısa istiyorsanız 5-6 zincir de çekebilirsiniz. Nasıl yapmak isterseniz. Şöyle 4, 5, 6 zincir diyelim ki işte 7 zincir çektim. Hemen yanındakine geldim. Bir sık iğne yaptım. Başını aldım. Hepsini birlikte çektim. Başını aldım. İkili trabzan yapacağım. 2 kere de çekeceğim kızlar. Şimdi tekrar ikisini birlikte çektim. Bir sık iğne yaptım. Şimdi dönüyoruz. Bir sık iğne daha yaptım aynı noktaya. Bir sık iğne daha yaptım aynı noktaya. Dönerken aynı noktaya 3 tane sık iğne yaptım. Yandakine geldim, hemen bir sık iğne yaptım. Dönüyorum. İpimi içeride yürütüyorum. Bir ikili trabzan, bir yalancı, şöyle hepsini birlikte aldığımız bir trabzan yapıyoruz. Bir kaydırma yaptık şöyle. Önce bir sık iğne yapalım. Sonra bir kaydırma yapalım. Bu şekilde bir zincir çektim. İpimi kestim. Bu şekilde bir yaprak oldu. Yani bir mesela sık iğne, bir ikili trabzan, bir yalancı trabzan bunun zikzaklığını, inceliğini, uzunluğunu belirliyor kızlar. Hani dümdüz olmasını değil de şöyle ince uzun olmasını belirliyor. Bu şekilde yapabilirsiniz yaprağınızı. Şimdi silikon tabancasını çalıştıralım, ısınsın. Hemen bunları yapıştıralım. Silikon tabancamız ısınırken mutlaka kızlar bunların öncelikle yerlerini belirleyin. Hani kafanızda nasıl olacağına dair. Şöyle ayarlamanızı yapın.
Silikon ısındığı zaman direkt yapıştıracağız çünkü. Tam ortalı mı buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle yaprakları önce alttan yapıştıracağız. Dilerseniz önce çiçeğe yapıştırıp ikisini birlikte de yapıştırabiliriz. Şöyle yerlerini belirleyelim. Bu şekilde çok tatlı görünüyor. Başka projelerde görüşmek üzere kızlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.